Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizleri Bulut'la tanıştıracağım. Arkadaşlar Bulut yaklaşık bir ay önce e, ben kapının önünde otururken bir araç durdu. E, üç tane genç indi araçtan. E, Bulut'a bakamadıklarını, e, sahiplendirilebilecek bir kişiyi aradıklarını söylediler. Ben de ben bakarım verin dedim. Bir aydan beri ben de Bulut. E, bugün Bulut'un e, duş alacak Bulut. Bir de ilaçlama yapacağız. Köy yerinde olduğumuz için arkadaşlar e, bit, pire, kene gibi e, zararlı canlılardan korumak için e, ilaçlamasını yapacağız. Arkadaşlar Bulut Golden cinsi bir köpek. Yaklaşık üç aylık bir köpek. Arto bizim ailemizden birisi. Annemin üç tane oğlu vardı. Bu dördüncü oğlu Bulut. Şimdi onu duş alacağı kabine bakır leğene sokuyoruz. Halledeceğim hele bir saniye. Bulut oğlum sakin ol.
Şurada şurası.
Ayıp tamam. Pis pis gezilir mi hiç sokakta? Sonra seni gören dişi yavru köpekler ne der? Hı? Bu oğlan da yeğen pis demezler mi? Çıkar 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 çıkar.
Bacağının altlarını falan yıkadım. Abi şurada mı kırık patladı? Dur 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 belli oldu. Ne var şimdi hayvanı?
Tut şurasına da tut, burnuna da tut. Burnun tarafına da tut. Buraları da temizleyelim. Oo, mis gibi oldu benim oğlum. Tertemiz oldu benim oğlum.
Yavaş çektim.
Evet ablaları, abileri, büyükleri, küçükleri. Bulut duşunu aldı. Şimdi kurulayacağız kendisini. Mis gibi oldun la. Gel buraya. Bulut gel. Bulut. Bulut yakala. Arkadaşlar son olarak e, ilaçlamasını yapacağız. İlacı sıkalım arkadaşlar. Bit, pire, kene gibi buluta zarar verecek canlıları bu ilaç uzaklaştıracak buluttan.
Dur oğlum dur. Dur Bulut. Sakin. Bulut sakin. Ama bu ilaçlar seni koruyucu. Sen niye böyle diyorsun? Ayıp demiyorum. Dur oğlum. Bulut dur. Bulut sakin ol. Arkadaşlar Bulut duşunu aldı. Zararlı sürüngenlerden, böceklerden korunması için ilaçlamasını da yaptık. Videonun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bulut bir şey söylemek ister misin bizi izleyenlere? Ne? Tamam ha ileteyim. Acı abone olsunlar ne var yanı değil. He, abone olsunlar değil. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.